Murat Topçu adım. Sonra Rus Dili ve Edebiyatı bölümüne girdim. Ankara Dil Tarih Coğrafya'da Rus Dili ve Edebiyatı okudum. Rusça üzerine çalıştım. Okullarda öğretmenlik yaptım. Son yedi yıldır da Okan Üniversitesi'nde Rusça Mütercim Tercümanlık bölümündeyim. Çevirmen sayabilirim kendimi. Yani çeviriyle uğraşıyorum. Daha çok çeviriler yapıyorum. Akademik çalışmalar yapıyorum. Yani asıl branşım hem Rusça, bir taraftan da Kafkasya'ya da genel olarak ya da dil olarak da Çerkesçe üzerine çalışıyorum. Hazırladığım bir sözlük geçen yıl yayınlandı Türk Dil Kurumu tarafından. Bu bilinen hikayelerden biraz farklı benim Çerkezce ile ilişkim. Genelde bu tür diller, Çerkesçe özellikle, yani Türkiye'de bir eğitimi, öğretimi olmadığı için sonradan öğrenilen diller değil genellikle. Yani yaşadığınız, büyüdüğünüz çevrede, köydeyseniz özellikle ya da ailede konuşuluyorsa yani bu dili konuşma dili olarak öğreniyorsunuz. Benim büyüdüğüm köy ve çevre biraz farklı etnik olarak karışık olduğu için bir kuşak önce aslında Türkçe'ye genel olarak geçiş olmuştu. Yani Çerkesçe annemin babamın ana diliydi. Çocuklarında o dille büyümüşler. Ama Eskişehir'e çok yakın bir köydü ve Çerkesler dışında da çok farklı etnik grupların bir arada olduğu bir yer olduğu için asıl dil Türkçeydi. Ve çocukken ben Çerkezce bilmiyordum. Evdekiler tabii o zaman e, dedeler, nineler, halalar oldukça kalabalık bir e, aileyle köyde yaşıyorduk. E, Çerkezce onların kendi aralarında konuştuğu, çocuklara öğretmedikleri, yani çocukların bilmediği bir dildi o zamanki anlamda ve biz de genelde e, onların Türkçesini bilmediği işte yemek adları, günlük hayattaki bazı şeylerin isimleriyle sınırlı bir e, dille ilişkimiz vardı. Ama bu saat çocuklar bu dili bilmez e, algısı bir birkaç olayla hatırlıyorum. Bende değişti. Birincisi benim yaşıtım olan çocukların Çerkezce konuştuğunu duyduğumda yani bazı köylerde daha iyi konuşuyordu. Yani o oraya gittiğimizde bir şey için çocuklar Çerkezce konuşuyordu ve ben hem şaşırmıştım hem de bunu düşündüğümü hatırlıyorum. Yani benim yaşımdaki çocuklar nasıl konuşuyorlar, biliyorlar, ben konuşamıyorum. Oysa evdeki herkes bu dili biliyor. Çok dillilerdi üstelik ayrıca. Çerkezce'nin lehçeleri, e, Abazaca, işte annem, anneannem, babaannem hepsi bir iki dil bilirler.
Ondan sonra ben de uyanan bu dile karşı ilgiyle öğrenmeye başladım. Önce sorarak, kağıtlara yazarak, daha sonra elime geçen kitaplar, alfabeler sayesinde ve üniversitede Rus dili ve edebiyatına girmem de bunda çok büyük bir katkı sağladı. Kafkasya'dan gelen kitapları, sözlükleri edinip Rusça üzerinden bu dili daha da geliştirdim. Şu anda da aslında pratikte çok ana dilim sayamıyorum hala. Akıcı olarak da konuşamıyorum. Benimki daha çok hani öğrenilen İngilizce gibi daha kitabi okuduğumu anlıyorum, çeviri yapabiliyorum.
Фадэр быдэу щӏыдошри чэф дыхъуауэ докӏуэ джэгу. Фадэр быдэу щӏыдошри чэф дыхъуауэ докӏуэ джэгу. Хъыджэбз хужьыр къыхызош, зезгъэщӏауэ согуджэж, сыпылъыну къыщезгъажьэм кӏэщӏу жэуап къызетыж.
Çerkesçe denilen dil, e, ana vatanın bugün Kuzey Kafkasya olarak bilinen, tarihte Çerkesya ya da Osmanlıların Çerkezistan diye de adlandırdığı bölgede konuşulan bir dil. E, Kuzey-Batı Kafkasya tam olarak, yani Azak Denizi ile e, Kafkasya'nın ortalarına, Merkezi Kafkasya denilen bugünkü Osetya, İnguşetya diyebileceğimiz sınırlarda konuşulan bir dil. Ancak o coğrafyada ve tarihte Çerkeslerin ortak bir devlet yapısı olmamış. E, ortak devlet ya da merkezi bir yönetim olmadığı zaman işte ticaret hayatı, ekonomik düzen gelişmemiş oluyor. Yani bunlar dilin e, gelişmesini ve standartlaşmasını sağlayan özellikler. Özellikle tek bir din ve daha çok da Hristiyan olduğunda e, yazının olması ve o dinin yayılması için işte yapılan çeviriler, hazırlanan dini kitaplar, e, ne bileyim vaazlar dolayısıyla böyle bir dilde standartlaşma ve yazıya geçiş söz konusu oluyor. Ama Çerkesler arasında böyle bir süreç geçmişte yaşanmadığı için ya da çok geç bir dönemde ortaya çıktığı için Çerkesçe dediğimiz dil çok farklı, geniş bir coğrafyada ve farklı lehçeler, ağızlar halinde konuşulur bir durumda idi Çerkeslerin e, sürgün dönemi geldiğinde. Dolayısıyla biraz da tabii o dilin, dili konuşanların coğrafyasının parçalanması da o tarihte günümüzle ilgili. Bilindiği gibi on dokuzuncu yüzyılda yaşanan bir savaş, Kafkas-Rus Savaşı ya da başka isimlerle de adlandırılıyor. Ee, uzunca süren, yüzyılı geçen bir süre boyunca devam eden savaş bin sekiz yüz altmış dörtte bittiğinde e, daha öncesinde de başlayan büyük bir e, sürgün diyebiliriz. Çerkeslerin büyük bir çoğunluğu, sadece Çerkesler de değil, diğer Kafkas halkları da kısmen buna dahil ama nüfus olarak Çerkeslerin büyük bir çoğunluğu, yüzde seksen doksanı e, o toprakları terk etmek zorunda kaldı.
Ve tamamı Osmanlı İmparatorluğu topraklarına yerleşti. Çerkesçe dediğimiz dil işte böyle bir e, coğrafyada yazı dili ve standart bir hale gelmeden yirminci yüzyıla kadar gelmişti. Ve yapı olarak da dünyada Kafkas dilleri denilen bir dil ailesine ait. Yani bilinen işte Hint Avrupa dilleri, Slav dilleri ya da Türk Altay dilleri gibi gruplarla bir bağlantısı yok. Kendi içinde Kafkas dilleri denilen bir grup. Esas olarak da Kafkasya'da yaşayan yerli halkların, yani başka bir yerden gelip oraya yerleşmemiş olan halkların konuştuğu diller genellikle. Ancak Kafkas dilleri de kendi içinde tek bir dilden türemiş bir dil değil. Genelde iki gruba ayrılıyor. Yani Kuzey Kafkas dilleri ve Güney Kafkas dilleri diye. Güneyde işte Gürcüce, Lazca gibi diller var. Farklı. Kuzey Kafkasya'da ise ki bu kuzey-güney ayrımı meşhur Kuzey Kafkas Dağları var. Çok uzun bir dağ silsilesidir. Onun kuzeyinde kalan e, halkların konuştuğu diller. E, Çerkesçe dışında burada Abhazca, Abazaca literatürde o şekilde ayrılıyor. Bu diller var ki bunlar akraba diller. Bunun dışında Çeçence, Çeçen-İnguş e, ve Dağıstan dilleri. Bu iki grup var. Bunlar Kafkas dil e, ailesinin dalları olarak ayrılıyorlar bugün. E, tipolojik olarak yakınlıkları var. Ancak aynı kökenden gelen tek bir dilden türemiş diller olarak da kabul edilmiyorlar. E, ortak özellikleri çok sayıda sesin olması, yani ses yapıları benzer. Çok sayıda ünsüzün, ünlünün bulunduğu, telaffuzu zor diller, işte eklemeli ve hatta kaynaştıran diller denilen Kızılderili Eskimo dilleri de öyledir. Kafkas dillerinin özelliği her şeyin fiile eklenen, önüne ve sonuna eklenen takılarla ifade edilmesi. Yani bu e, polisentetik deniyor bu tür dillere. Yani başka bir dilde bir cümleyle söyleyebildiğiniz bir şeyi bu dillerde tek bir kelimeyle söyleyebiliyorsunuz. Yani bu hem çok anlam zenginliği katıyor, çok küçük nüanslarla çok şeyi anlatabiliyorsunuz. Bir taraftan da dilin öğrenilmesini zorlaştıran bir şey. Yani sonradan öğrenenler için bu oldukça karmaşık bir yapı. Ve bu şekilde dediğim gibi Kafkasya'da konuşulan, yani ana vatanda konuşulanlarla buradakilerin farklı da dil alanında yaşadığı bir süreç var. Çarlık dönemi boyunca dille ilgili bir şey yapılmadı. Sovyetler Birliği kurulduğunda bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyetler Birliği'nin milliyetler politikası çerçevesinde yazısı olmayan halklar için yazılar yapıldı. Alfabeler yapıldı. Çerkezce için de bin dokuz yüz yirmilerde yazıyla ilgili daha önceki bir tarih de var, o ayrı, ama Sovyetler döneminde yazı dili haline getirildi. Orada okullarda eğitim, işte gazete, radyo, televizyon gibi ancak sınırlı. Yani haftada belli saatlerde asıl dilin Rusça olduğu, yani öyle iki dilli eğitim diyemiyoruz. Bugün de analfabetist tabii. Ama dilin en azından e, yaşamasını ve gelişmesini sağladı. E, bin sekiz yüz yirmi dokuzda e, o zaman Petersburg başkent ve e, Çarlığın Hassa Birliği var. Guardian denilen Türkçe Hassa Birliği değil mi? Muhafız Birliği. E, burada imparatorluğun değişik bölgelerinden genelde aristokrat, soylu çocukları falan oraya katılıyor ve orada Dağlı Süvari Bölüğü denilen bir bölük var. Kafkasya'nın ileri gelen e, ailelerinden çocuklar ki buradaki birliklerin içinde Çerkes soyluların çocukları var. E, ve bunlar orada görev yapmaya başladığında dil bilmedikleri için ve kendi aralarında da anlaşamadıkları için, yani yazılı olarak iletilmesi gereken şeyler olduğunda bu bir sorun olmaya başlıyor. Üniversiteden bir şarkiyatçı, muhtemelen Arapça, Türkçe, Farsça gibi dilleri de bilen bir e, Gratsilevski adında bir e, hocanın e, yardımıyla ona görev veriliyor ve ilk defa o Çerkezce için aslında amaç şey sadece oradaki subayların kendi aralarında yazılı olarak iletişim kurmasını sağlamak ve e, o bir şey kazanıyor. Bir artık ona alfabe diyebilir miyiz? Çok emin değilim ama tohumlarını atıyor diyebiliriz ve e, orada görev yapan o sırada iki genç subay.
Biri Şora Nogma, diğeri de Sultan Hangirey.
E, bu girişim, Bunda subayın, hocanın girişimi onlarda muhtemelen bir e, fikir doğuruyor ve Çerkezce için ilk alfabe denemelerini oradan çıkanlar yapıyor. E, bunlardan en bilineni e, Nogma'dır, Şora Nogma. bin sekiz yüz otuzlarda ilk denemeleri yapıyor. E, Rus harflerini Çerkezce'ye uyarlayarak. E, ama tabii dilci olmadığı için e, çok başarılı olmuyor. Daha sonra denemeleri devam ediyor. Önce Rus harflerini esas alırken sonra Arap harflerini esas alarak başka bir alfabe yapıyor. İlk defa e, gramer kurallarını aşağı yukarı belirleyip onları yayınlıyor. E, ama hazırladığı şeylerin çoğu da yayınlanmıyor. Yani hükümete başvurduğu halde yayınlanması kabul edilmiyor. E, böyle bir girişim olarak kalıyor tarihte. E, çalışmaları çok sonra Sovyetler döneminde bin dokuz yüz ellilerde bulundu ve yayınlandı. Ve bunun devamı da geliyor. Ve aynı kadro, yani genellikle o muhafız alayında görev yapan subaylar, eğitim alanlar Rus okullarında sonraki yıllarda bu alfabe denemelerine devam ediyorlar. Sovyetler dönemine kadar yapılmış çok sayıda alfabe denemesi var. Bunların bir kısmı Rus harflerini esas alıyor, bir kısmı Arap harflerini. Latin alfabesi ile deneme yok bu döneme kadar. Onlar dışında da Ruslardan bazıları dil bilimci, bazıları buna meraklı kişiler. E, Leonti Lüle var. E, Löwe diye Alman kökenli ama Rus hizmetinde çalışan biri var. Gustav adında başka bir, o da İskandinav galiba. Onların hazırladıkları böyle bazıları grameri de içeren ya da kelime kayıtları da diyebiliriz. Bildiğimiz profesyonel anlamda sözlük değil ama e, ilk çalışmalar böyle oldukça çok sayıda bin dokuz yüzlerin başına kadar geliyor. E, sonra ama bu yaygınlık kazanmıyor tabii, okullarda eğitimi, yani kitapları basılacak kadar olmuyor. Sadece belli bir çevrede girişimler halinde kalıyor. Onların ama derlediği bir takım e, kitaplar falan oluyor sonradan yayınlanan. E, asıl yazıyla ilgili e, konu Sovyetler Birliği'nde işte bahsetmiştik. E, dil politikaları var. Şunu da söylemek gerekir. E, Çerkesçenin iki ayrı lehçesi var. Ancak bu iki ayrı lehçe iki ayrı dil olarak tanımlanmış Sovyetler Birliği ile birlikte. Çünkü orada kalan Çerkesleri iskan politikası dolayısıyla birbirlerinden fiziki olarak ayrı konumdalar. Yerleşim idari birimlerinin, yani o zaman kurulan işte Adige Cumhuriyeti, Çerkes Özerk Bölgesi, Kabardey-Balkar Cumhuriyeti olarak üç idari birim var. Bir de Karadeniz kıyısında Şapsığ bölgesi var. Orası sonra kaldırılıyor. Bu şekilde kopukluklar olduğu için, yani fiziki bütün olarak bir idari birim yok. Dolayısıyla adlandırmalar ve şey bunun üzerinden yapılıp batıdaki Çerkesler için ayrı, doğudaki Kabardeyler için ayrı işlenmiş bu tür bu süreç. E, alfabe çalışmaları da birbirinden ayrı devam etmiş. Yani önce bütün Sovyetler için, genel Müslüman halklar için Arap harflerini esas almışlar. bin dokuz yüz yirmilerde kabul edilmiş. Çerkezce'nin işte Doğu ve Batı lehçeleri için arada iki yıllık bir fark var. Kabul edilmiş ve ortak bir alfabe yapma çalışması da yok. Gerçi iki lehçenin sesleri farklı. Yani tek bir alfabe yapmak da dilsel anlamda biraz zor olabilirdi ama yine de yapılabilirdi. Nitekim sonraki çalışmalarda aynı devam etmiş. Bu Arap alfabesi yedi sekiz yıl sanırım kullanılıyor. Sonra Latin harflerine geçiliyor. En sonunda bin dokuz yüz otuzlarda, otuz altı ve otuz sekizde Rus alfabesini esas alan Kiril alfabesi deniyor. Ama aslında Rus alfabesi, yani Rusça harflerin aynısı, tek bir işaret farkı var Çerkez alfabesinde. Ee, onunla yapılan bir alfabe iki ayrı lehçe için e, o dönemden bugüne kadar kullanılıyor. Yani bugün kullanılan alfabede işte bin dokuz yüz otuzlarda yapılan alfabe. İşte onunla gazeteler çıkıyor, kitaplar yayınlanıyor, e, radyo televizyon yayınları oluyor. Sınırlı da olsa bunu da not etmek lazım. Yani hiçbir zaman Sovyetler Birliği'ndeki, yani bu alfabe yapıyorlar, işte eğitim diline dahil oluyor ama bildiğimiz anlamda iki dillilik söz konusu değil. Yani esas olan Rusça, Eğitim dili de Rusça. İşte Rus olmayan halklar için de e, haftada belli saatlerde dil edebiyat dersleri şeklinde formüle edilmiş. Özellikle Putin döneminde bütün bu diğer haklar gibi dille ilgili olan haklar da gittikçe azaltılarak, kısıtlanarak devam ediyor. Özellikle bugün e, birkaç yıl önce çıkan bir yasayla e, ana dili olarak tanımlanmasından vazgeçildi bu dillerin. Yani daha önce şöyle mesela diyelim Çerkesçe ders var ve o çocuk Çerkesse e, okula gittiğinde zorunlu olarak Çerkesçe bu dersleri alıyor olur. E, aynen Türkiye'deki Türkçenin zorunlu olması gibi. Bu yapılan değişiklikle e, ana dilini tanımlama zoru şeyi ortadan kalktı. Yani bir Çerkes çocuk okula gittiğinde istemiyorsa Çerkesçe dersleri almayabiliyor. Bu da şunu doğurdu. Genel olarak tabii bütün hayat Rusça üzerinden olduğu için e, ailelerde işte Çerkezce öğrenip de ne olacak zaten zor. Rusçası da bozulmasın, işte aksanlı konuşmasın, işte iş bulamaz, Moskova'ya gidecek, okuyacak gibi bildiğimiz Türkiye'de de çok benzerlerini hep duyduğumuz kaygılarla ana diline karşı bir ilgisizlik ve Rusçanın çok yoğun bir şekilde hakimiyetiyle devam eden bir süreç var. Dil kaybı orada da yani maalesef fazla, özellikle şehirde yaşayanlar için asıl dil Rusça olmuş durumda ya da olmaya doğru gidiyor büyük bir hızla.
Гугъушэри, уо уи нэшэкъашэти, сыкъэшэну дахэри.